Ki ölüm bile eğilir Azrail'in önünde. Sevmenin kutsallığından bana ne? Öç almaksa niyetin, sev beni, aşık ol ve her güne binlerce kez indir hançeri kalbime. Tövbe tövbe, yetim bırakmam nefretini, binlerce kez ölürüm. Binlerce kez ölürüm, sen mutlu ol diye. Duymadın mı? Söylenmedi mi? Bak etrafındaki aşklara, hepsinin başlangıçlarında avuç içleri terliyordu. Bil ki, bil ki her bir aşk muhteşem bir zaferle elde edilmiş bir sevgiydi. İnan, inan yarım bıraktığımız o kadar çok şey var ki. Gülü ne kadar çok koklamak istersen o kadar, o kadar çabuk solarmış. Neyse. Sonu olmayan aşkın sihirbazı da değilim. Bil ki her derin sevdalarda gelgitler vardır. Mesele gitmekte değil zaten. Yine de şerh koymam aşk denen lanet şeye. Defalarca dediğim gibi aşk çoluk çocuk oyunu oysa. Oysa ki ben bu oyunu oynamayı çoktan bıraktım. Oturmam sevda için müzakere masasına. Gül bile dikenine yenik düşer. İşte bu yüzden susmak olabildiğince özgürlüktür. Ne kadar inkar etsek de bir düzenin parçalarıyız. Çek git, git. Git, sevmenin adresi olmazmış zaten. Hey insanlık! Avuçlarınıza doldurun bakalım sevginizi. Gücünüz yetecek mi buna? Bin yılların sonunda aşk çözülmemiş yalanken, teraziye koyduğunda yürekler nasıl eşit gelsin? Dediğim gibi bu anlamını yitirmiş hayatta neden dünü değersiz kılalım?
Sana sesleniyorum hayat. Sevmesini bildiysem bil ki zafer benimdir. Orada mısın? Sana sesleniyorum. Hadi, hadi dökeceksen dök yaşamanın ağırlığını sokaklara. Belki alan olur sevgiden muaf yoksul, kalbini benden başka. Hadi, hadi yap bir çılgınlık. Öldür, öldür ikimizi de yarım kalalım. Sessizce, sessizce ölelim ikimiz de gözlerimizde. Sessizce ölelim ikimiz de gözlerimizde.